Biliyorum en çok zorlandığın konulardan birisi. Almanca'da olumsuz cümleleri nasıl kuruyoruz? Kein mi kullanıyoruz, nicht mi kullanıyoruz? Nerede kein, nerede nicht kullanıyoruz? Belki biliyorsun, belki karıştırıyorsun, belki de Allah'a emanet rastgele kein, rastgele nicht kullanıyorsun. Veya bunun aralığında sıkıştın kaldın. Bak bu video tam senlik. Hadi gel bir videoda Almanca'da nerede kein, nerede nicht kullanılır öğrenelim. Hem de en kısa, en basit yoluyla. Almanca A bir dersleri yirmi dokuzuncu dersimizin konusu kein, nicht. Almanca'da olumsuz nasıl yapılır? Bir videoluk işi var. Hatta sekiz on dakikalık, gel bunu öğren güzel kardeşim. Videoya geçmeden önce küçük minnak bir hatırlatma. Ne diyoruz? Unutma. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, videolara yorum yapmayı, YouTube kanalımızdaki videoları beğenmeyi, YouTube kanalımızdaki videolara yorum yapmayı, bir alkış, bir teşekkür, bir nokta, bir emoji, bir çiçek veya videolarımız hakkında, derslerimiz hakkında düşünceleriniz, önerileriniz, tavsiyeleriniz fark etmez. Videoların altında yorum kısmında buluşalım diyoruz. Ve kein, nicht neymiş? Gerçekten de bu kadar zor muymuş? Bence değil. Gel sen de öğren. Hemen başlıyoruz. Bir önceki dersimizin konusu Almanca'da nicht nerede nasıl kullanılır şeklindeydi. Hatta o videoda ben sana şöyle bilgiler verdim. Almanca'da belirli isimler yani artikeli der, die, das olanlardan önce olumsuz yapacaksak nicht kullanılır. Almanca'da fiiller olumsuza dönecekse nicht kullanılır. Almanca'da sıfatlar yani adjektifler olumsuza dönecekse nicht kullanılır. Almanca'da zaman sözcükleri olumsuza dönecekse nicht kullanılır. Bunların notunu bir önceki videoda aldım. Bunlar benim için nicht'in yerleri. Peki hocam kein nerede kullanılıyor? İşte bak çok önemli bir nokta. Almanca'da kein, dikkat, belirsiz isimlerin olduğu yerde kullanılır. Eğer ben belirsiz isimleri olumsuza çevireceksem orada kein kullanılır. Ama bu gramer konusu. Ben sana birazdan bunun çok basit bir yolunu söyleyeceğim. Böyle tak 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 halledebileceksin. Lütfen takip et, videonun devamını sonuna kadar izle. Belirsiz isimlerden kastımız ne? Eğer ein, eine, einen gibi edatlar olumsuza dönecekse orada ne kullanacağız? Kein. Ama der, die, das'lar, fiiller, sıfatlar, zaman sözcükleri dönecekse nicht. Ne diyorum? Şimdi gittin, çocuğun dedi ki sana was ist das? Bu nedir? Sen de dedin ki das ist ein Bleistift. Bu bir kalem. Eğer şunu demek istersen ki bu bir kalem değil ama herhangi bir kalem değil. O zaman buraya kein gelir. Herhangi bir anlamında das ist kein Bleistift. Das ist kein Bleistift. Ama markete gittin, mağazaya gittin, kırtasiyeye gittin. Çocuğun dedi ki ben bu kalemi istiyorum. Sen de diyeceksin ki bu kalem değil.
Belirli bir kalemden bahsedeceksem o zaman nicht gelir. Çünkü buraya ne diyeceğim? Das ist nicht Bleistift. Das ist nicht Bleistift. Eğer herhangi anlamında bir cümleyi olumsuza çevireceksem kein, belirli bir cümleyi olumsuza çevireceksem nicht. Gittin kitapçıya kitap alacaksın. Şöyle bir kitabı getirdin önüne. Ve çocuğun dedi ki bu nedir? Was ist das? Sen de dedin ki bu bir kitap ama herhangi bir kitap. Eğer herhangi bir kitap diyorsan orada unbestimmt artikeli kullanıyorsun, hatırla. Das Buch, dolayısıyla das ist kein Buch. Bu bir kitap değil. Bu bir Bleistift, kalem dedin. Ama kitap almak istiyorsun. Bir kitap sordun. Oradaki satış elemanı sana farklı bir kitap verdi. Sen de dedin ki das ist nicht Buch. Bu kitap değil. Bu benim istediğim kitap değil. Benim istediğim kitap başka. Eğer belirli bir cümleyi olumsuza çevireceksek bu sefer ne gelecek? Nicht. Tak, bitti. Das ist Schokolade, Schokolade. Gün içinde bu videoda kullanmak adına bir çikolata almıştım arkadaşlar. Dedim ki o çikolatayı ben videoda kullanırım. Ama bilin bakalım ne oldu. Videodan önce çayın yanında höplettik götürdük çikolatayı, kusura bakmayın. Das ist Schokolade, das ist Schokolade. Diyelim ki çocuğun dedi ki bu ne? Sen de dedin ki bu herhangi bir çikolata. Das ist ein Schokolade. Veya das ist bu bir çikolata değil diyeceksin. Das ist kein Schokolade. Keine Schokolade. Ama çikolata istedin, gittin markete, mağazaya bir tane çikolata aldın geldin. Çocuğun da dedi ki bu çikolata değil, benim istediğim çikolata bu değil. Belirli bir çikolatadan bahsediyorum. Eğer belirli bir çikolatadan bahsediyorsam onu olumsuza çevireceksem de nicht gelecek. Das sind Bleistifte, kalemler. Gittin iki tane kalem şöyle duruyor. Sordular was sind das? Bunlar nedir? Sen de diyeceksin ki bunlar kalem. Bunlar herhangi bir kalem. Rastgele biz bunlara kalem diyoruz. Veya bunlar kalem değil diyeceksin. Bunlar kalem değil, herhangi bir kalem değil demek istiyorsan das sind keine Bleistifte. Ama kalem istedin, gittiler sana iki tane kalem aldılar. Sen de diyeceksin ki bunlar benim istediğim kalemler değil. Bu kalemler değil ya, ben bunu istemiyorum. O zaman das sind nicht Bleistift. Das sind nicht Bleistift şeklinde kullanacağız. Buraya kadar olan kısmı böyle kafa karıştıran kısım ama ben şimdi sana müthiş bir tüyo vereceğim. O da nedir? Eğer bir cümlede sayılabilen sözcükler olumsuza dönecekse kein kullanılır. Eğer sayılamayan sözcükler olumsuza dönecekse nicht kullanılır. Dikkat, sayılamayan sözcükler nicht, sayılan sözcükler kein. Aslında en basit yöntemi bu. Ne demek istiyorum? Takip et. Ich habe bla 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 Auto. Sen arabaları sayabilir misin? Sayabilirsin. Ama çıkıp da benim bir arabam yok dersen Bir araba, iki araba, üç araba oluyor mu? Oluyor. O zaman buraya kein gelecek. Ich habe kein Auto. Sen şimdi diyeceksin ki hocam buraya neden kein geldi? Kein, keine, keinen bir şeyler var. Bunlar neden geldi? Hemen seni akuzatif videomuza, datif videomuza, nominatif videomuza yönlendiriyorum. Bak yukarıya sırayla nominatif geliyor, akuzatif geliyor, datif geliyor. O videolarda detaylıca neden kein, keine, keinen, keinem hepsini açıkladım. Lütfen onları tekrar izle. Ben arabayı sayabilir miyim? Sayabilirim. bir, iki, üç, dört diye. O zaman buraya kein gelecek. Auto sözcüğünün artikeli das olduğu için kein Auto. Du hast bla bla Zeit. Senin zamanın yok. Ben zamanı bir saat, iki saat, üç saat olarak sayabilir miyim? Sayabilirim. O zaman ben bunu olumsuza çevirirken kein gelecek. Du hast keine Zeit. Peki neden keine dedim? Çünkü Zeit sözcüğünün artikeli die. Wir haben bla bla Hund. Bizim bir köpeğimiz yok. Ben köpekleri bir, iki, üç, dört köpek diye sayabilir miyim? Sayabilirim. O zaman buraya kein gelecek. Der Hund. Der Hund olduğu için de buraya keinen gelecek. Tak, bitti. Sie haben bla bla Frage. Sizin bir sorunuz yok. Ben soruları bir soru, iki soru, üç soru olarak böyle sayabilir miyim? Sayabilirim. O zaman buraya kein gelecek. Die Frage olduğu için de burası keine Frage olacak. Sie trinkt bla bla Kaffee. O bir kahve içmez. O kahve içmez. Ben kahveyi bir kahve, iki kahve, üç kahve olarak sayabilir miyim? Sayabilirim. O zaman dikkat, buraya ne gelecek? Kein. Der Kaffee olduğu için de buraya keinen, o kahve içmez derken sie trinkt keinen Kaffee şeklinde diyeceğim. Er macht bla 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 Fehler. O hata yapmaz demek istiyoruz. Hataları ben bir hata, iki hata, üç hata olarak sayabilir miyim? Sayabilirim. Eğer sayılabilen bir şeyler olumsuza dönüyorsa kein kullanılır. Burası dikkat ne olacak? Der Fehler. Der Fehler olduğu için de burası keinen Fehler olacak. Tak, bitti. Ich habe bla bla Katze. Benim bir kedim yok diyeceğim. Ben kediyi bir kedi, iki kedi, üç kedi olarak sayabiliyor muyum? Sayabiliyorum. O zaman ben bunu olumsuza çevirirken dikkat ne gelecek? Kein. Ve die Katze olduğu için de dikkat buraya keine gelecek. Tekrar ediyorum şimdi. Neden kein, neden keine, neden keinen kullandım? Bunları lütfen ama lütfen şu yukarıda tekrar koyduğum nominatif, akuzatif ve datif konu anlatım videolarımızı tekrar izle. Orada çok basit, çok sade şekilde anlattım. Onları tekrar et. Anlamadığın noktalar olursa da mutlaka videonun altında yorum kısmına bana belirt ki ben de sana yardımcı olayım güzel kardeşim.
Şimdi geldik nicht. Az önce Muammer Hoca dedi ki sayılan bir şeyi olumsuza çeviriyorsan kein. Sayılamayanı çeviriyorsan nicht. Hadi gel buna da bakalım gerçekten oluyor mu? Ich gehe bla bla bla. Ben gitmiyorum. Gitmek eylemini ben sayabilir miyim? Sayamam. Ya gidiyorum ya gitmiyorumdur. O zaman ben bunu olumsuza çevirirken nicht gelir. Ich gehe nicht. Ben gitmiyorum. Bu kadar. Sayamam ben bunu. Sie bleibt bla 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 lange. O uzun süre kalmıyor. Ben uzun süre kalıyorum, ben az süre kalıyorum, ben çok kalıyorum, ben az kalıyorum, ben orta kalıyorum. Az, çok, uzun, kısa bunları biz sayamayız. Dikkat! Sayamadığımız için o uzun süre kalmıyor ifadesinde buraya direkt nicht getireceğim. Sie bleibt nicht lange. O uzun süre kalmıyor. Ich bin bla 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 müde. Ben yorgun değilim diyeceğim. Peki ben insanoğlu yorgunluğunu sayabilir mi? Ben bir yorgunum, iki yorgunum, üç yorgunum diyebilir miyim? Diyemem. O zaman ben yorgunum, ben yorgun değilim derken dikkat, direkt nicht kullanacağız. Du bist bla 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 pünktlich. Sen dakik değilsin. Karşıdaki insana sen dakik değilsin derken sen bir dakik değilsin, sen iki dakik değilsin, sen üç dakik değilsin diye sayabilir miyiz? Sayamayız. O zaman sen dakiksin, sen dakik değilsin demek istediğimiz zaman buraya direkt nicht gelecek. Olayımız bu kadar. Das Haus ist bla bla klein. Ev küçük değil diyeceğim. Ev küçük değil derken dikkat, ev küçük değil, ev büyük değil, ev karanlık değil, ev aydınlık değil gibi cümlelerde ben büyük küçük veya karanlık aydınlık sıfatlarını kullanıyorum. Ben bu sıfatları sayamam. Bir küçük değil, iki küçük değil, üç küçük değil sayamam. Bir büyük değil, iki büyük değil, üç büyük değil sayamam. O zaman buraya dikkat, olumsuzluk eki olarak direkt nicht gelecek. Şimdi şunu diyebilirsin. Hocam ama ben burada yetmiş metrekare, seksen metrekare, yüz metrekare diyeceğim. Bak onu dediğin zaman işin rengi değişir. Ama ben burada ne diyorum? Büyük, küçük. Wir sehen das bla bla nicht. Bunu görmüyoruz. Karşımızda bir şey var ama onu görmediğimizi anlatacağız da. Ben bir görmüyorum, ben iki görmüyorum, ben üç görmüyorum diye görmek eylemini ben sayabilir miyim? Sayamam. Sen sayabilir misin? Sayamazsın. O zaman görmüyoruz da ben olumsuza çevirirken buraya ne gelecek? Nicht. Ve son olarak sie ist bla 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 zu Hause. Ich bin zu Hause. Ben evdeyim. Şimdi diyeceğiz ki o evde değil. Ama bir insanın evde olup olmadığını ben sayabilir miyim? Sen bir evde değilsin, sen iki evde değilsin, sen üç evde değilsin. Adam diyecek ki ben evde değilim. Evdeysen evdesin, evde değilsen evde değilsindir. Ama sayamazsın. Dolayısıyla bunu sayamadığın için olumsuza çevirirken direkt ne gelecek? Nicht.
Sie ist nicht zu Hause. Sie ist nicht zu Hause. O evde değil. Tekrar ediyorum. Şu konuyu bil gramer olarak. Bilebilirsin. Olabilir. Ama ama en kestirme olayı sayılabilen bir şeyleri ben olumsuza çeviriyorsam kein kullanacağım. Sayılamayan şeyleri olumsuza çeviriyorsam nicht kullanacağım. İşte bu olayın en kısa, en basit, en sade anlatım şekli bu kardeşim. Artık bunu günlük hayat cümlelerinde, sınavlarda, günlük hayatta, konuşmada her yerde kullanabilirsin. Bir cümle kuruyorsun, olumsuz cümle kuracaksın. Eğer olumsuzluğun içinde sayılabilir bir şey varsa kein ile kullanıyorsun. Sayılamayan bir şey varsa nicht ile kullanıyorsun güzel kardeşim diyoruz. Hadi bakalım, bu videoyu izledin, faydalandın, notunu aldın, dedin ki sayılabilen şeylerde kein, sayılamayan şeylerde nicht. Biliyorum biraz aklın karıştı. Muhtemelen ilk defa duydun bu ayrımı. Bu en kısa yolu ilk defa duydun. Senden ricam bu konuyla ilgili sayılabilir sayılamaz muhabbetiyle ilgili aklına takılan bir şey varsa videonun altındaki yorum kısmına mutlaka yaz. Sana yardımcı olacağım. Daha detaylı anlatacağım. Bu konuyu çözeceğiz güzel kardeşim. Bu konuyu kesinlikle çözeceğiz. Bunun yanında videoyu izledin, faydalandın. Şimdiye kadar kein, nicht, kein, nicht ayrımını yapamıyordun. Ama artık yapabiliyorsun. O zaman ne yapacaksın? Bana destek olmak amacıyla kanalıma abone oluyorsun. Hemen videoyu beğeniyorsun. Hemen videonun altındaki yorum kısmına yorumunu bırakıyorsun. Bir alkış, bir teşekkür, bir emoji, bir Allah razı olsun, bir nokta, bir çiçek fark etmez. Yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok değerli, çok önemli güzel kardeşim. Kein, nicht ayrımı ile ilgili sorularınız, düşünceleriniz varsa mutlaka videonun altına yaz. Şimdi devam.